Merhaba arkadaşlar. Ben Manyak Sami Türkiye'den Caner. Bugün sizlerle nedir lan oyunun adı? Bir dakika, oyunun adını unuttum. Papers, Please oynuyoruz. yedinci gündeyim ben. Çekemedim. Sorunlar vardı. Ben de şey yapamadım. Dayanamadım. Çektim diğer bölümleri. Mapsa düştüm. Karım, çoluğum, çocuğum öldü oyunda. Hep parasızlıktan oluyor bunlar. Parasızlıktan. Başlayak şimdi hadi. Moralim bozuldu bak gene. Neymiş? Müfettiş denetlemelerde kolaylık sağlaması için kabininizde bir arama sistemi eklendi. Geçen günkü bombalama için Kolekyalı teröristlerden şüpheleniliyor. Girişlerini onayla, onaylamadan önce bütün Kolekyaları arayın. Daha fazla seçenekler şu an kitabındaki açıklamalarla işlenir. Tamam, tamam. Açtık kapıyı. Gelin o sıradaki gelsin. Günlük bu gelecek. Bugün başlıyoruz artık videolara. Düzenli olarak. Bugün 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 Batman Batman gelebilir. Batman Arkham City ya da Payday iki gelebilir bugün. Kesin gelecek yani bunlar. Kesin. Artık düzenli. Daha bir düzen belirlemiş değilim ama yarın ya da bu akşam büyük ihtimal açıklayacağım bunu. Bu düzeni size. Siz de artık ona göre takip edersiniz. Bu Goletçalı. Şunu bir araya üstünü. Temel kurallar. Bütün Goletçalılar aranmalı. Lan oğlum bir dakika. Heh. Şimdiki. Yok şimdi. Bütün Goletçalılar aranmalı. Goletça. Bakalım sana bir nasılmış sen. Üstünüz aranacak. Üstünüz aranacak. Bakacağız. F P S on beşte ya. Neyse neyse aksiyondan iyidir ben diken. Ana karnın amı gözüktü. Allah Allah. Bacım senin am biraz kıllanmış. Onu söyleyeyim buradan. Memeler idare eder. Güzel. Göt güzel. Yuvarlak. Karpuz kimi güzel. Güzel. Göt falan idare eder. Senin bir gider var güzel. Biraz ama kılını alırsın kahverengi kahverengi çamur kimi olmuş. O sana yeter. Memelerin götün güzel zaten. Neymiş şimdi? Doğum tarihi. Sen kadınsın değil mi? Tamam. bin dokuz yüz yirmi dört. Ha bitiş. bin dokuz yüz seksen iki on iki on dokuz. Tamam.
S G T bin dokuz yüz seksen dört on yirmi dokuz Batı Greston Konvaski Maya. Tamam. Tamam ya, sen düzgün görüyorsun. Sana vereyim. Amın götünle düzgün senin. Ben sana giriş iznini vereceğim. Çünkü senin amın götün de güzel, düzgün. Beğendim amın götünü. Biraz surat güzel olsa iyi olur da neyse. Amın götünle idare eder. Problem çıkartma. Seni ben ziyarete geleceğim. Sıradaki gelsin. Hmm, evraklar. Geliş amacın ne senin? İşin. İşin burada demek. Ne işi? Gelin mi işe? Özellikle gelebilirim yani her türlü. Bu arada dilim damağım kurudu. Çok özür dilerim sizlerden. Hemen bir bardak su alıp geleceğim. Bir bardak var. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Suyumu aldım geldim. Çalışma izni. Mesleğin üretim senin. Forger Julia. Tamam, Republikalısın. İznine bakalım bir de. Bunlar uyuşuyor. İki ay mı alacaksın bitiş. İzin de uyuşuyor. Tamam, sana bir izni verelim. Sana iznini verelim şimdilik. Gidebilirsin. Al şu kağıdını da. Al şu orospu kağıdını da yer. Hadi problem çıkartma sen. Hadi. Hadi. Sıradaki gelsin. Bakalım. Geliş amacın ne la senin? Ziyaret. Kimi ziyarete geldin? Üç ay. Tamam, bakacağız şimdi üç ay mı? Der mi? Cinsin senin erkek. Doğum tarihin bin dokuz yüz otuz dokuz, bin dokuz yüz seksen iki, on iki otuz üç. Hı, Truya Glorian. Sende de Carson son tipi de uyuşuyor. Tamam, bunda da pek bir şey yok. Republia. Truya Glorian. Bak benim yüzümü kara çıkartma. Tamam, ben sana izin veriyorum.
Şuradan zaten şeyini de yapacağım. Kabul bakanlığı, bakanlığı. Evraklarını da ver. Güzelim benim. Arstotzka bizim memlekettensin ya, güzel. Cinsin senin erkek mi lan? Allah cezanı vermesin. Tok musun oğlum sen? Sana bir şey yapmak lazım. <clears throat> Tam seni bir araya bulluğun var mı bakalım. Tövbe bismillah, Allah cezanı vermesin senin. Bu te bu tip ne oğlum? Tip bulluğuna bak şunun. Serçenin kafası kadar yarrağı var. Şu kılığa bak, Allah'ını seversin ya. Tamam siktir git, seni görmek istemiyorum. Siktir git, seni görmek istemiyorum. Uyuşuyorum, tamam her şeyim uyuşuyor. Yürü siktir git, yürü. Yürü, midemi bulandırdın. Vallahi midemi bulandırdın. Yürü, yürü. Vallahi çok pis midem bulandırdın. Al resmini al, siktir git. Yaşasın yaşasın, yürü. Senin yüzünden yaşayacak mı o da bellisi değil ama gel gel sen gel. İnşallah adam akıllı birisidir. Evet işte sen de bir şeye benzeyin. Gel şu amacın arkadaşlarını ziyaret edeceksin. Ne kadar süreyle? Bir iki ay sürecek. Erkek Batı Resçin. Koleçyalısın sen. Vay çakal, gel uğrasın vay. Temel kurallar. Bütün Koleçyalılar aranmalı. Siz Koleçyalılar batırdınız ya bu Arstotzka'yı. Hadi hadi hadi. Gir bakayım şeyin altına. Sikine birliğine bak seni. Arkadaş video çekmeye başladığımda dilim damağım çok sıkılıyor. Sen bayağı kilolusun, sen bir diyete gir. Bulluk içine kaçmış. Onu da söyleyeyim buradan. Götün de içine kaçmış, sırtın dışarı çıkmış. Yani senin vücuttan bir bok olmaz. Sen gidicisin, onu söyleyeyim sana. Batı Grefçinli misin lan sen? Uyuyor. iki ay bin dokuz yüz seksen üç. Tamam, senin yer pis bokun uyuyor şimdi. Şuradan sana izni vereyim. Sen git. Tamam mı? Tamam mı yeğenim? Al şuradan. Oyunun sesi nasıl geliyor bilmiyorum. Maalesef benim hala bu bilgisayarın problemi gitmedi. Bilgisayarcıya götürmeye üşeniyorum. Maalesef hala mikrofon çalışmıyor. Ne oluyor yani bilmiyorum.
Geliş amacınız nedir? Ziyarete geldim. Ne kadar süreyle? sekiz hafta sürecek. Obristan. Erkeksin, iyi güzel. yüz seksen üç, bin dokuz yüz seksen iki, on iki, on altı. Arthur Marolen. Marolen Arthur. Sana bir izni vereyim ben niye? İnşallah yüzümü kara çıkarmazsın. Hadi bakayım. Problem çıkartma bak. Bir para asiktir. Geçersiz yaşanan şehir mi? Tamam, bir dahakine onları alacağım. Şimdi bakalım goletçi alırsın. Seni bir arayacağım, o kesin zaten. Safadi Şadiş. Burada ne yazıyor? Safadi Şadiş Safadi. Göç erkeksin. Sürekli bin dokuz yüz seksen iki hepsi uyu seni bir, ama bir aramam lazım benim. Bir de uyuşmazlık belirlendi. Sorgulayacağım seni. Senin bir bulluğu falan da bakalım. Sağlam mı, yerinde mi? Bir bakalım sana. Ey senin vücudun iyi, iyi. Vücudun iyi. Bulluk güzel, dışarı doğru biraz çıkmış. Götünü orada yarrak mı sokmaya çalışmışsın, ne yapmışsın anlamamışım onu pek ama yasak kardeşim. Götüne herhalde orada tabanca sokmaya çalışmış. Tabanca kim bir şey o. Götüne tabanca gibi bir şey sokmaya çalışmış. Siktir orospu çocuğu. Benim sahibim Allah lan. Siktir. Şerefsiz seni. Sahibiymiş, artist artist de konuşuyor adam seni. Sıradaki gelsin. Sıradaki gelsin, beni sinir etmeyin. Zaten ceza yemişim. Kafam bozuk. Borçlar gırtlağa dayandı. Ne kadar süreyle geldin bacım, sen sekiz hafta duracaksın. Obristanlısın. Parmarnita. Kadınsın. Güzel. Tamam. Ziyaret. iki ay. Bitiş. Tamam. Tamam.
Tamam, sana bir izni vereceğim ben. Sen sağlam bir kadına benziyorsun, hadi. Hadi yavrum benim, hadi. Güzelim benim, hadi. Bana sorun çıkarttırma. Gözünü yüzünü sevdim. Amcığını neyse. Şimdi burada küfür etmeyeyim. Neyse hadi yürü sen. Ben sonra sonra konuşurum. Sonra sen konuşurum. Geliş amacın ne senin? Yalnızca ziyaret ne kadar süreyle? Birkaç hafta. Ya bunu hep şeyde, her şeyde, her her videoda söylüyorum. G T A beş gelecek diye. İşte şey, ne onun adı? Unuttum abi. İzleme gelirse, like gelirse kırk. Öyle. Buradan tekrar onun duyurusunu yapayım. kırk like falan gelirse başım gözüm üstüne. Anında gelecek videolar. Takır takır gelecek G T A beş, Red Dead Redemption, Infamous iki. Yazın PlayStation dört alacağım. Ondan da istediğiniz her türlü oyunu çekeceğim. Bundan bunu da söyleyeyim yani size. Bir ay ziyaret amaçlı, tamam. Kadınsın. Resim uyuşuyor. Alexandra Tastasrov. Ha, seni aramam lazım. Sen Goleçyalısın iyen. Seni ben bir arayayım. Bütün Goleçyalılar aranmalı. Sorgula yap bakalım. Bugün Payday iki ya da Batman Arkham City gelecek. Kesin yani, bunlar kesin. Bugün. Hep şey zaten bu akşam büyük ihtimal açıklarım size düzeni. Oo, bu karnın göbek deliği çok büyük. Göbek amın, amının deliği göbek deliğinden yer değiştirmiş. Amından göbek deliği yer değiştirmiş bu karnın. Onu söyleyeyim size. Memeler güzel. O arkasında bir şeyler var. Bıçak kimi. O göt bayağı güzel. Meme, am falan hepsi güzel. Şu bıçak olayı olmasa çok güzel olacaktı. Ben size onu diyeyim. Silah ya da kaçak eşya yasak. Bu oyun da beni tahrik ediyor arkadaş. Şu karnın götünü gördükçe. Dayıyorum ne yapacağım amına koyduğumun karısı. Çok güzel bir uyarıyla bitirdik. Oğlum ölmüş, amcam ölmüş, kaynanam çok hasta, eşim çok hasta. Bugün çok şükür yok, bir tek kirayı verebiliyor. Neyse en azından yaşayacak evim var. Tüm ailen öldü.
Bakması bekleniyor. Yarın daha uygun biriyle doldur, yerini daha uygun biriyle dolduracak. Yaşasın Ağustos. Bu muydu yani? Bu muydu? Bu muydu yani? Allah sizi kahretmesin. Ailem öldü diye. Verdiğiniz maaş iki üç kuruş zaten. Verdiğin maaşa bak, verdiğin maaşa. Şu verdiğin maaşa bak da konuş. Ev kirasına yetmiyor, suya yetmiyor. Ondan sonra ısınmaya yiyeceğe yetmiyor konuşayım burada ya. Nasıl, nasıl şeysin lan sen, nasıl ülkesin, nasıl bakarsın sen ya? Siktir girmeye çalışma, ben istifa edeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazin bir sonla bitti. Yarın yine gelecek. Yapmaya çalışacağız onda kimseyi öldürmeden inşallah. Ne diyeyim yani? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Manyak Sami Türkiye'ye abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Videoyu burada bitireyim artık. Ne yapayım, videoyu burada bitireyim.